Merhaba, tekrar NR markası ile birlikteyiz. Bugün size polijellerden bahsetmek istiyorum. Polijel hepiniz bildiğiniz gibi katı bir malzeme. Fırçayla ıslatarak uygulama yapılıyor. Düzeltme işlemi gibi. Nerede kullanılır? Protez tırnakta, tırnak güçlendirme, tırnak tamirinde kullanılır. Şimdi NR marka olan polijelimiz, likit olan polijelimiz var. Bu ne demek? Bu demek ki likit, akışkan olan polijelimiz. Yapısı çok sert. Bu jelle ne yapabiliriz? Çok ince protez tırnak yapabiliriz. Tırnak güçlendirmede kullanılabilir. Tırnak tamirinde de kullanabilir. Ben size şöyle bir tane rengi göstermek istiyorum. Hepiniz, çoğu kişinin sevdiği gibi milk olan rengimiz var. Nasıl uygulanılıyor? Ben size şimdi göstereceğim. İlk önce tabii ki tırnak hazırlama işlemi yapıldıktan sonra manikürü vesaire baz katımızı sürüyoruz. Baz katı sürüldükten sonra tırnağın üzerine ilk önce ince bir katla ıslatıyoruz zemini. Her tarafa gelecek şekilde ıslattık. Şu şekilde. Kurutmadan, lambaya kurutmadan ufak bir damla alıyoruz polijelimizi. Şöyle göstereyim. Bu kadar yeterli olacak. Şimdi apex olan dediğimiz bölümüne bu damlayı aktardık. Bakın akışkan kıvamı olduğu için neredeyse baz gibi akıcı bir malzeme. Bu jeli düzeltmek çok kolay. Aşağıya doğru çektik. Tekrar koyalım. Bir taraftan kenara doğru, diğer taraftan da aynı şekilde kenara doğru çektik. Şimdi malzeme akışkanlığı çok olduğu için bakın kendi kendini düzeltiyor. İsterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Hemen diğer tarafta yayılacaktır. Ya da ince bir fırçayla jelimizi yönlendiriyoruz. Nereye akması istediğimize bağlı. Ya da nerede yetmiyorsa Bu şekilde düzelttik. Şimdi burada bakıyorum bir tarafa biraz daha geldi, fazla geldi. Birkaç saniye yeterli. Çalıştığınız zaman bakın kendini çok güzel düzeltmiş. Biz bir de ters çevirelim. Birazcık kendini toplasın ortaya. Kendini topladıktan sonra yansımaya bakıyoruz ve hemen lambada kurutuyoruz. Likit polijel kullanması inanılmaz konforlu. Dediğim gibi akışkanlığına sahip olduğu için çok rahatlıkla düzeltebiliyoruz. Bunu uyguladığımız zaman bas katı sürerken bas katı düzeltme işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt polijelle düzeltme işlemi yaptığınız zaman zemin çok güzel görünür.